Merhaba gençler. A Y T deneme sınavı E N S yayınlarının yirmi sekizinci soru. A O B üçgeninin alanının alfa cinsinden değerini soruyor bize. Alanının kelimesini yazmayı unutmuşlar. Sıkıntı değil. Anlaşılıyor. Şu boyalı üçgenin alanının alfa açısı cinsinden değeri. Şimdi burada şu dik üçgeni çizelim hemen. Bu dik üçgende şu uzunluk kosinüs alfa. Birim çember olduğu için burası bir. Burası da bir, yarıçap bir. Şu yüksekliği kosinüs alfa mavi üçgen. Alan taban çarpı taban bir. Bu tabana ait yükseklikte kosinüs alfa. İşte açının kosinüsü komşu bölü hipotenüs bölü iki. Cevap kosinüs alfa bölü iki.